Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere A yüz birden aldığım sukulentleri anlatacağım. Onları göstereceğim. Ee, ancak videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, hafta içi A yüz bire gitmiştim. Aslında katalogda görmedim ben bu sukulentleri. Ancak markete gittiğimde e, gelmişti. Yani çok uzun zaman olmamıştı geleli. Çünkü bitkiler iyi durumdaydı. E, para çiçeği vardı. İşte farklı sukulent türleri vardı. Telgraf çiçeği vardı. Eğer siz de uğrarsanız belki kalmıştır, alabilirsiniz bu bitkilerden. Önce şu türleri kısaca tanıtmak istiyorum ben. Ben üç tane sukulent aldım A yüz birden. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sekiz doksan beş gibi bir ücreti vardı. Küçük beşlik saksılarda zaten sukulentler. Ee, bunların toprak değişimini yapacağım ben. Çünkü yeni aldığımız kaktüslerin toprakları çok kaliteli olmuyor, kaktüs sukulentlerin. Ancak biraz e, eve adapte olmasını, uyum sağlamasını bekliyorum. Zaten saksıları da dar gelmeye başlamış. Ben üç tür aldım. Kısaca bu türleri tanıtacağım. Şu tür aslında çok da sağlıklı görünmüyor bu kaktüs, ancak e, büyüdüğünde çok güzel gül gibi açılıyor. O yüzden aldım. E, genel olarak Echeveria olarak geçiyor bu tür. E, diğer kaktüs sukulentler gibi işte, e, çok fazla suyu sevmeyen, e, bitkilerden bir tanesi. E, çiçek açan türlerden, e, pembe beyaz renkli çiçekleri oluyor. E, eğer güzel kışın kış uykusuna yatırırsanız yaz dönemine geldiğinde bu dalların arasından, yaprakların arasından dal çıkararak, e, güzel çiçek açıyor bu tür. Tabii biraz daha büyüdüğünde, şu an küçük. Bunun da saksı değişimini yapacağım yine. Çoğaltma işlemi kendisinin dibinden verdiği sürgünlerden, yavrulardan çoğaltma yapılabiliyor. Ya da yaprakları, e, diğer sukulentlerde olduğu gibi, zaten ben bunların videosunu da çekmiştim. Onun linkini de aşağıya bırakıyorum. E, suda çoğaltma, e, veya, e, toprakta çoğaltma ile çoğaltabilirsiniz. E, dediğim gibi Echeveria olarak geçiyor bunun türü. E, belki aynısını bulamazsınız ama buna benzer, e, pek çok sukulent vardı A yüz birde. Ee, yine kaktüs sukulent aranjmanlarında sıklıkla kullanılan bitkilerden bir tanesidir. Dekoratif amaçlı kullanıldığı için. Ee, diğer türümüze geçtiğimizde aslında ismini bilmiyorum, bunu, biz bilmiyordum bunun. Hoşuma gittiği için aldım. Araştırdığımda, e, ismi türü Anacampos olarak geçiyor. İlk kez duydum, e, bu ismi, ancak daha önce bu sukulenti görmüştüm. Bu sukulent de gördüğünüz gibi yaprakları pembe pembe. E, bu şekilde pembe olduğu için dekoratif amaçlı kullanılıyor ve kaktüs sukulent amaçlarında, Aranjmanlarında rengiyle dikkat çekmek için onlar da sıklıkla kullanılıyor. Bunun dibinde epey bir yavrusu vardı. Hatta bir tane yaprak koparmış bulundum. Yanlışlıkla koptu. Üç tane yavrusu vardı. O yüzden aldım. Bunun saksı değişimini yapacağım. Daha sonra daha büyük bir saksıya geçireceğim. Bunun da çoğaltılması diğer kaktüs sukulent türlerinde olduğu gibi direkt olarak şu yaprağı, kopardığınız yaprağı toprağın üzerine koyup çimlendirebilirsiniz. Ya da suya koyup suda çimlendirebilirsiniz, köklendirebilirsiniz. Ya da bunları ıslak bir peçetenin üzerine koyarsanız da ıslak peçetede de çimlendirme yapabilirsiniz bu bitkiler için de. Ee, yine bu da çiçek açıyor. Bu da e, pembe renkli çiçek açtığı e, yazıyordu araştırdığımda. E, bir tabii biraz daha büyüdükten sonra pembe renkli çiçek açar. Bu arada çiçek açma mevzusundan bahsetmişken, örneğin e, kaktüsünüz ya da sukulentiniz bir çiçek için dal verdi diyelim. Bu e, çiçek için verdiği dal kaktüsü ve sukulenti gerçekten çok yorar. E, o yüzden e, çiçeklerine bakmaya doyduğunuzda ya da çiçekleri hafifçe kurumaya başladığında direkt olarak o dalı kesmenizi ya da koparmanızı öneririm. Çünkü gerçekten kaktüsü sukulenti çok yoruyor ve büyümesini engelliyor. Diğer bir tür, bu tür ise çok şık Haworthia olarak geçiyor. Aloe vera'ya benzer gibi dalları, yaprakları var bu Haworthia'nın da. Ee, bu Haworthia türünün, e, bu türü belki bilmiyor olabilirsiniz. Haworthia cooperi olarak geçiyor bu türün ismi. Ee, zebra kaktüsler var böyle çizgili çizgili buna benzeyen. Bununla, onlarla aynı cinsten bu da. Ee, bunun da çiçek açtığı söyleniyor. Ancak ilk kez yetiştiriyorum ben. Kendi gözlerimle görmedim açtığı çiçeği. Ancak internetten araştırdığımda yine bu bitkide beyaz renkli bir çiçek açıyormuş. Çoğaltması dibinden verdiği yavrulardan çoğaltma yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi dibinden sürekli yeni dallar, yapraklar veriyor zaten. Bunun da yine saksısı dar geldi. Biraz yerlerine alışıp ondan sonra değiştirmeyi düşünüyorum. Aslında bu diğer A yüz birdeki diğer sukulentlere göre en kalitelisi buydu. Biraz daha iri, dolgun görünüyordu. Ee, geç kaldıysanız biraz kötü oluyor oradaki kaktüs sukulentler. Onları almanızı tavsiye etmem. Çünkü çok çabuk evinize geldiğinizde, eve geldiğinde kuruyabiliyor. O yüzden kalitelilerini, sağlıklılarını almanızı öneririm. Bundan bir taneydi mesela benim aldığım sepetin içerisinde. Başka yok.
Sukulentlerde sulamadan bahsetmek istiyorum. Sulama işleminde sulama sıklığı az olmalı ancak sulama miktarı fazla olmalı. Yani siz bitkinizi az sulayacaksınız ama suladığında ise bitkinin suya doyması gerekiyor. Çok fazla yaprakları üzerinden sulama yapmanızı önermem. Çünkü çürütebilir bitkinizi. Ondan sonra e, toprağı önemli sukulentlerde. Eğer kaliteli bir toprağınız varsa bu bitkiyi de çok iyi yetiştirir. Yani toprak drenajlı, suya geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Aynı zamanda da bitkiyi besleyen bir toprak olması gerekiyor. Direkt piyasadaki kaktüs sukulent topraklarından alabilirsiniz. E, menşei belli olan, yani adı sanı belli olan topraklardan alın. Çünkü toprak kötü olursa bitkinizde e, sineklenme yapar. E, ya da siz kendiniz evde karıştırabilirsiniz. E, vermikülit, e, torf toprağı, ponza ya da çakıl taşı kullanabilirsiniz. E, biraz da kokpit karıştırırsanız bunların hepsini karıştırıp suya geçirgen bir toprak elde edebilirsiniz. Bu da e, köklerde su tutmayı engelleyerek kök çürümesini önlüyor ve bitkinizin ölmesini önler. Ee, güneş ışığını sever diğer sukulentler gibi. Bunların hepsine açık havada bakabilirsiniz. Ancak direkt güneş ışığı almasın, aydınlık bir ortam olsun. Ee, hafif esintiden hoşlanabilir ama aşırı esintili, rüzgarlı, hava akımı olan yerlerde bulundurmanızı tavsiye etmem. Ee, evinizde e, aydınlık mekanlarda bulundurabilirsiniz, bakabilirsiniz. Gerçekten çok şık, benim çok hoşuma gitti. Zaten e, kaktüs sukulentler benim favorim. A yüz bir'de de görünce fiyatı da çok pahalı değildi. Hemen aldım. Ee, eğer bitmediyse sizin de almanızı tavsiye ederim. Ee, bu videomun da sonuna geldik. Daha sonra ben e, bu küçük e, sukulentleri aranjman yapmak için aldım. E, bir aranjman videosu gelecek sizlerle. Bunlarla aranjman yapacağım ben. Onu da eklediğimizde eğer kanalımı takip ederseniz yine aranjmanımı da görürsünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.